Ablam dikkat edin, çizmeyin mobilyayı.
Merak etme abla.
Biz neyin derdindeyiz? Sen neyin derdindesin?
Madem biz gidiyor, bari onlar da gideydi. Allah kabul etmez, haksızlık bu.
Ya baba Allah için sen yapma bari. Ya sanki hepiniz el birliğiyle beni delirtmeye çalışıyorsunuz ha. Tövbe estağfurullah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeş, hoş gelmişsin.
Ana, kurban olayım bak gençleri habire toprağa veriyor. Gel bir analık yap bize, söyle bu kızın yerini.
Oğlum vallahi bilmiyorum. Bilsem söylemez miyim?
Bak benden önce bulurlarsa öldürürler kızı ha. Ben bile tutamam.
Yavrum ben ister miyim kızım ölsün? Zaten tükenmişik Onur.
Öyle diyorsan öyle olsun ana. İnşallah önce ben bulurum da senin de ciğerin yanmaz.
İnşallah yavrum, inşallah sen bulursun Onur'um.
Kardeş, er ya da geç bulup kafalarına sıkacağım o kansızların. Ha bulamadım mı? Gelirim halanın gözü önünde kendi kafama sıkarım karşılık olarak.
Manyak mısın oğlum? Senin ne günahın var? Ne yapacaksın işte, insan kardeşlerini seçemiyor.
Ne bileyim kardeş. Ha cenazeye de gelmek istedim bak Allah şahit. Gelip rahmetlilerin mezarı başına dua etmek istedim ama görüyorsun kardeş işte. Yüzümüz yok.
Baba, ben senin gibi bir dostum olduğu için Allah'a şükrediyorum zaten. Sıkma canını. Allah büyük. El birliğiyle çıkacağız bu kahpeliğin içinden.
Eyvallah baba.
Mahalleden taşınıyor kahpenin doğurdukları. Oğluma kıydılar düğün gününde. Cehenneme gitsinler.
Ne yapak dayı, basak mı şimdi?
Onur abi var oğlum, nasıl yapacaksın?
Peşlerinden gidin o soysuzların. Nereye taşındılarsa orada yapın. Onlar bizim evimize ateş saldı. Siz de onların evine ateş salın.